Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Hepinizin inanılmaz güzel bir haftaya başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Çok zor haftaları, çok zor olayları, çok sıkıntılı günleri geride bırakarak bu hafta yılın neredeyse en şanslı haftasına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki bu çocuğun ağzından da iyi bir şey çıktı. Vallahi çıktı. Şimdi anlatıyorum bu haftanın detaylarını sizlere. 11 Ağustos haftasını. Bir kere her şeyden önce Merkür Retrosu artık sona eriyor. Yani 12 Ağustos itibariyle son 3 haftadır yaşanılan elektronik aletler, haberleşme, iletişimle ilişkili ne yaşadıysanız, hangi problemler, eksiklikler, hatalar, problemler, ondan sonra yanlış anlaşılmalar, bozulmalar, artık bunların hepsini yavaş yavaş böyle toparlayacağımız bir sürece giriyoruz. Elektronik aletlerinizi alabilirsiniz, imzalarınızı atabilirsiniz, yeni işlerinize başlayabilirsiniz artık özgürce. Merkür Retrosu 12 Ağustos itibariyle resmi olarak artık bitiyor sevgili arkadaşlar. Ondan sonra ilk güzel haberimiz bu. Hatta bir şey söyleyeceğim. Bu son Merkür Retrosu da bir içimizden geçmedi mi ya? Yani bence bu seferki birazcık daha zor geçmiş gibi duruyor. En azından ben kendi açımdan öyle söyleyebilirim size. Şimdi gelelim ikinci güzel habere. Bu hafta neden yılın en şanslı, en güzel haftası? Çünkü gökyüzünde nasıl geçen hafta astrolojinin iki kötücülü Mars ve Satürn karşı karşıya, hani böyle bir hep böyle bad bad böyle kötü kötü şeylerden bahsettim. Şimdi de bu hafta astrolojinin iki iyicili Venüs ve Jüpiter birlikte hareket edecekler arkadaşlar. Hem de Yengeç burcunda. Neden Yengeç burcunda olması bu kadar tatlı ve iyi? Çünkü Jüpiter Yengeç burcunda yüceldiği, asalet kazandığı, değer kazandığı. Çünkü Jüpiter bolluk, bereket, şans ve tatil ilişkili. Venüs'ün de burada ekstradan bir asaleti var. İki tane asaletli, iki tane iyicil mutlu oldukları yerde fit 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 gezecekler arkadaşlar. Şahane, tatlı, muhteşem bir zaman. Peki bu bize ne getirecek? Bu bolluk, bereket, şans ve talih, ondan sonra küçük iyicille büyük iyicilin kavuşumu bu hafta bize ne yaşatacak? Şimdi bir kere bu kavuşum bir kere Yengeç burcunda olduğu için kuşkusuz her şeyden önce ilişkiler, aşk, meşk şahane bu hafta. Çok güzel arkadaşlar. Ayrıca sevgi, aile, yuva kavramlarıyla ilişkili konularda böyle güzel gelişmeler yaşanabilir. Ondan sonra bu dönem işte kırgınlıkların son bulunduğu, küslerin barıştığı, işte sevgi bağının ondan sonra güçlendiği bir döneme giriyoruz. İşte partnerinizle aranızdaki romantizmi canlandırmak istiyorsun. İşte ailenizle daha iyi vakit geçirmek istiyorsun. Ailede problemler var, bunları mı çözmek istiyorsun? Bu hafta bunlar için şahane 10 numara 5 yıldız bir hafta arkadaşlar. Ayrıca bu dönem işte bu hafta başlatacağınız işler bolluk bereket enerjisiyle başlayacaktır.
Hem Venüs hem de Jüpiter. Venüs ufak paraları anlatır, Jüpiter büyük paraları anlatır. O yüzden bu hafta finansal açıdan da çok tatlı ve iyi bir hafta, ekonomik anlamda iyi bir hafta, iyi gelişmenin olabileceği bir hafta, yüzünüzün gülebileceği bir hafta, işte zam konuşmaları, terfi konuşmaları, iyi bir işe geçmek, iş kurmak, para getirecek olan adımlar atmak vesaire. Bunlar için böyle gayet tatlı ev almak, ev satmak, yer değiştirmek falan, tüm bunlar için böyle tatlı ve güzel bir ondan sonra haftaya giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bekarsanız özellikle bu hafta karşınıza ailenizin ondan sonra bir parçası olabilecek, size huzur verecek, aidiyet duygunuzu ondan sonra böyle besleyecek, ondan sonra güven verecek biri karşınıza çıkabilir. Tabii şimdi şöyle bir durum var. Bu kavuşum çok özel bir derecede gerçekleşiyor arkadaşlar. 14 derece, 13-14 derece Yengeç burcunda gerçekleşecek. Burada da Sirius diye bir yıldız var. Birazdan şimdi ondan bahsedeceğim size, Sirius yıldızından. Ama bu kavuşum özellikle maddi konularda da böyle bize bir genişleme getirecektir hayatımızda. Ona gayrimenkul alım satımı, tarladır, ev dekorasyonu, yeme içme sektörü, aile işleriyle ilişkili konularda böyle acayip böyle güzel etkiler, fırsatlar, şanslar, yurt dışı ile ilişkili konularda çok böyle güzel fırsatlar, şanslar elde edebilirsiniz bu hafta. İnanılmaz güzel, inanılmaz tatlı, bilginiz olsun. Ondan sonra bir tek bir şey yapmayın, israf yapmayın. Venüs Jüpiter kavuşumu çünkü israflarla da çok ilişkilidir. Ya da böyle aman nasıl olsa geliyor deyip böyle bir şeyleri böyle nasıl gelir diyerek fazla kendine güvenmeye de getirebilir. Bunu da yapmamak gerekiyor. Şimdi bu kavuşum bir yıldızın üstünde gerçekleşiyor. 13-14 derece yengeçli olacağı için bu yıldızın adı da Sirius yıldızı. Sirius yıldızı gece gökyüzünde çıplak gözle görebilen en parlak yıldızlardan bir tanesi arkadaşlar. Ve bu yıldız özellikle sahip olduğu özelliklerden dolayı birçok böyle medeniyetin dikkatini çekmiş. Ondan sonra işte böyle mitolojilerde, işte dinlerde, ezoterik öğretilerde böyle kendisi çok böyle özel bir yer bulan bir yıldız. Bu Şira yıldızı ya da Sirius yıldızı arkadaşlar. Sadece astronomik bir cisim olmasından öte insanlık tarihi için, insanlık için çok derin anlamlar ve semboller taşır bu yıldız. Özellikle işte bu neyi biliyoruz? İşte Mısır medeniyetinde özellikle Sirius'un yani Sopdet dönemlerinde böyle çok önemi var. Böyle paha biçilmez bir önemi var. Çünkü Sirius'un işte güneşten hemen önce doğdu. Yani ki buna da Heliak doğuşu deniyor. Nil Nehri'nin yıllık taşmalarını haber veriyor. Bununla ilgili takvimler oluşturmuşlar falan. Öyle bir yıldız yani bu yıldız. Ondan sonra işte böyle bereketle ilişkili, yenilenmenin işareti falan sayılıyor bu Sirius yıldızı. İşte Mısır takvimi bu döngüye göre düzenlenmiş. Ayrıca Tanrıça Isis'le ilişkilendiren yıldızlardan bir tanesi bu. Eski Türklerde de yine Sirius yıldızı ak yıldız veya böyle demir kazık yoldaşı olarak biliniyor. Ve şey böyle Çok böyle özel, kutsal ondan sonra bir yıldız olarak ifade ediliyor. Hatta bir hatta Kur'an-ı Kerim'de adı geçen tek yıldız Necm suresinde geçiyor. 49. ayetinde doğrusu Şira Rabbi odur ifadesi yer alıyor. Kur'an'da ismi geçen tek sabit yıldız Şira, yani Sirius yıldızıdır arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki yani sonuç şu. En temel anlamıyla bu yıldız büyük şansla ilişkilidir. Ünle, zenginlikle, yüksek mevkiyle ilişkilidir arkadaşlar. Adınızı duyurmak, işlerinizi büyütmek, başarı elde etmek, ondan sonra böyle çok böyle güzel zamandır. Bu iki iyicil Venüs ve Jüpiter, iki iyicil gezegenin Şira'nın üzerinde kavuşuyor olması ekstra ekstra böyle güzel bir şeye dönüştürüyor. Buradaki bereketin, şansın, tarihin, karşınıza çıkacak olan fırsatların büyüklüğünü çarpı 2 çarpı 3 olarak ondan sonra büyütüyor arkadaşlar. Umarım sizler de bu Venüs Jüpiter kavuşumunun Şira üzerindeki etkisiyle hafta boyunca olmaz dediğiniz işler olur. Gelmez dediğiniz paralar gelir. İş size iş, aşk size aşk, hastaya sağlık, mutsuz insanlara mutluluk, keyif size keyif. Artık neye ihtiyacınız varsa bunların hepsi sizlere gani gani gelsin arkadaşlar. Hepinize böyle bu hafta ile ilişkili tek dileğim bu. Çok öptüm. Görüşürüz. Bay bay.